Hayırlı kandiller. Bugün bir kez daha camiden, cemaatten uzakta bir kandil geçiriyoruz. Allah'ın izniyle bu süreç son bulacak, vuslata erecek ve hasret gidereceğiz. Belki de vuslattan önce vuslat olacak. Hicran olmadan vuslat olmaz. Hicran, sevgiliden ayrı kalmak, vuslat, sevgiliye vasıl olmaktır. Bugün fiziki olarak sevgiliden, Kâbe'den, Ravza'dan, Aksa'dan, Cuma'dan, mihraptan, minberden, kürsüden, sınıflarımızdan, derslerimizden, iş yerlerimizden ve dostlarımızla ruberu muhabbetten ayrıyız. Katlanıyoruz hicranın külfetine ve vasıl olacağız vuslatın nimetine. Külfet ne kadar acı, vuslat o kadar tatlı. Hayırlı kandiller.